İşte şekeri, tansiyonu, denge testi falan var. Ona göre size
Kağıdın sende dursun, kağıdınla gezmen gerekiyor.
Yok yok. Senin takma çarpı.
Böyle.
Sigara yaparak daha iyi olur. Şimdi çıkar bunları.
Tıp ve Diş Hekimliği Fakültesindeki öğrencilerle birlikte buradaki halkın genel sağlık taramalarını gerçekleştireceğiz. Genel sağlık taramalarımızın içinde ağız ve diş sağlığı, denge testinin olduğu bir masa, akılcı ilaç kullanımı, şeker, kan şekeri ölçümü, tansiyon ölçümü, ardından stajyer doktorlarımızın durduğu genel anamnez ve doktor masamız bulunmakta. İşin sonunda halkı işte tansiyonunu, şekerinin ölçümünden sonra doktora yönlendirebilmek. Eğer ki normal aralıklarının dışındaysa bu değerler, gitmesi gereken doktorlara yönlendirmeyi hedefliyoruz.
Çocuklarımız geliyor, çocuklarımızla beraber oyunlar oynuyoruz. Onlarla güzel vakitler geçirip onlara diş fırçalamayı öğretiyoruz. Sağlıklı beslenmeyi, neler yapabileceklerini söylüyoruz.
Bir şey olmaz, az da gelsin, sıkıntı değil.
Allah razı olsun, buraya zaten gelmişler, hizmet yapıyorlar. Memnunuz.